Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımın ilk videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün Eylül'le birlikte Minecraft'ta soğuk havada arkadaşlar hayatta kalmaya çalışacağız. Bizim için bayağı zor olacak arkadaşlar.
Ve
Umarım başarabiliriz. Ölmeden başarmaya çalışacağız. Hazırsanız videomuza başlıyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi ilk olarak şu yerdeki e, şey karları kıralım.
niye ki?
Kar, e? Oğlum e, karlı ev yapacağız ya. Oha köy.
Nerede?
<gasps> Eylül köy.
Oo, yanında şey de var.
Şu evde kalak mı?
Bence bu evde kalalım.
Oğlum bence bazı evler, aa, buradaki evlerden kalalım.
Yemin ederim buzlu.
Ama dur dur dur.
Ama bence buzlu. Aha şu iki bak.
Bu bu şeyler ne?
Abi yan yana.
Ne lan?
Bu ikisi karşı karşıya. Bu ikisinde kalalım mı?
Sen neredesin?
Ben buradayım. Bu ikisi.
Eylül.
He.
Bize e, tahta bulur musun?
Ne tahtası lan?
He, tahta işte oğlum. Hı? Ya boş yapma hadi Eylül. Tahta bul işte bize.
Abi tahta nerede ne?
He? Yani meşe. Ne var lan?
İyi tamam.
İçinde ne var?
Çöp yok ki. Yemek zaten bunlar.
Hmm.
Bunları da alalım.
Evet, bende de var. Hadi yatak alalım bir tane.
Herkes yatak alsın. Ben kırmızı yatak alacağım.
Ben de alacağım.
Ben kırmızı yatak alacağım. En sevdiğim.
Hadi Eylül.
Tamam sen. Abi! Meşe kalsın olmasın.
Arkadaşlar köyden de bazen araklıyoruz. He?
Meşe kalsın olmasın.
Ha.
Şey bu, bunlardan.
Buradaki kaslardan olacak, evet.
İşte evet.
Hadi Eylül git bize blok kaz.
<gasps> Aa yine bir ev buldum yemin ederim.
Ya Eylül hadi blok kaz ya. Senin bak. Dur lan bu.
<gasps> Yiyecek.
E onları bir arada beraber Allah.
Nerede oğlum?
Mağara.
Yemin et.
Arkadaşlar evet. Bakalım. Aha burada da sandık, yemin ederim. Oy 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 oy.
Biz bugün bilmiyorum.
Aha bir sürü ev, kar topu var. Kar topuyla ev yapacağız.
Abi yemin ederim bak ne buldum.
Eylül evde kar toplarını topla bu arada ha.
Abi bak ben ne buldum.
Hii. Arkadaşlar Eylül.
Böyle bir şey buldum ama ne? İki tane yatak aldım kırmızı. Sen de bana.
Tamam ben evet ben bir sandık yeri daha buldum.
Ve ocak.
Aha kar topu. Ey kar toplarını al. Onlar sayesinde blok yapıyoruz.
Hmm.
Evet aklında bunu.
Abi sen de kırmızı iki tane kırmızı yatak aldım ben.
He?
İkimize de.
Ya tamam. Arkadaşlar şimdi burada oğlum burada hiçbir şey yok lan. Allah Eylül köyün golemi.
Yemin ederim ben de oyun bug'a girdim.
Evet.
Halı ben kendime halı aldım.
Eylül goleme
Sana da veririm.
bakayım.
Ama o da beyaz.
Bu oğlum Eylül goleme vurup kaçak.
En sevdiğim.
Oy Eylül eve bak Eylül.
Bakayım. Oha lan.
İki kişilik yatak var.
Yemin et.
Yemin ederim.
E, uyuyak mı sen de? Geliyorum ben lan.
Ey goleme vursana bir kez.
Hayır. Vurayım mı lan?
Çık lan. Eşek.
Vurayım mı lan ben gerçekten?
Vur lan.
Ama abi ölürüm.
Ama <laughs> ey bilmiyorum.
Abi abi iki dakika sen beni kameraya çek.
Hı hı.
Neredesin?
Tabi buradayım.
Vuramadım.
Eylül ne yapıyorsun? Ay Eylül, Eylül, Eylül şimdi bok yedin.
Ama.
İnsan alan aşağı yiyorsa in.
Hadi in lan.
Kaşar. Eylül dur.
Kaşar gelemiyor.
Dur ben de vuracağım. Dur lan.
Gelemiyor diye korkuyorum.
Eşek. Eylül, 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 Eylül. Atlamazsın ha.
Gelemez ki.
Eylül, Eylül.
Hadi gel lan. Gel lan.
Eylül dikkat et lan, sinirlendirme fazla.
Eşek gel hadi V S'ye.
Ben toprak kazacağım. Ka- blok kazıyalım yapalım.
Ben de bunu öldüreyim, demir çıkarsa demir alacağım.
Tamam. Oha. Ne aman aman nerelere geldik.
Aa vallahi kırılmaya başladı.
Arkadaşlar nerelere gelmişiz lan? Evet, ona elle öldürmen çok zor ya. Elle vurduğunda yarım kalp vuruyorsun.
Toprakla.
Ben de vuruyorum. Ölmek üzere. Arkadaşlar e, golemi öldürüyoruz. Aa! Ödüm patladı. Eylül baga girdi. Aa!
Demiri aldım mı?
Tokatla öldürdük evet.
Evet arkadaşlar dört tane demir çıktı ondan.
Ben çıktım bile. Hadi gel.
Dur lan ev burada.
Arkadaşlar köyün golemini yumrukla yok ettik. Adam yumruk manyağı oldu resmen.
Evet. Biz çünkü neyiz?
Ve balık. Arkadaşlar <laughs> ya, ya Pepe.
Papa mı? Abi şu iki tane.
Ben de oyun çok donuyor.
Bende hiç donmuyor. Aha.
Ne var?
Sürpriz vermiş bana. Abi şuradaki eve gidelim mi?
Hı? Aha e, nereye lan? Oh, bu Eylül oraya giderse ölürüz ama. E, kılıcımız yok, bir şeyimiz yok.
Hmm.
Oh.
Bak burada ne buldum ben.
Burada aday halılarının altında bir şey var bence. Ee, yok bir şey.
Bu halıları alalım mı?
Aa, aşağıda bir şey mi var?
Yemin et.
Yok bir şey. Ee, Eylül.
Hı. Ben şu eşya masasını kıracağım.
Hadi e, gel hadi oraya gidelim ya, ben oraya gideceğim.
Dur, hayır, hayır.
Yürü yürü yürü.
Eşya masasını aldım ben.
Hadi lan tamam hadi.
Dur dur. Az kaldı, çok az kaldı.
Eyvah Eylül oradalar.
Hmm, ölürüz bence, almayalım, gitmeyelim ben.
Bence de gitmeyelim.
İlk bir eşyalarımız olsun.
Sınavlar sınavlar bir girer bir çıkar.
Bitti.
Eylül hadi ya.
Alıyorum ben.
Ama o, hayır ocak alma alma. Biz kendimiz yaparız. Her şeyi almayalım bence, evet.
Tamam, eşya masasını aldım ben.
Evet. Eylül sen bize blok kaz. Evler oğlum çıksana lan elimden. Hayırdır sana?
Kar toplarını alalım. Kar toplarını alalım ben.
Hmm.
Biraz büyük.
Ben şey yapacağım. Eylül sen blok kaz. Niye biliyor musun?
Niye?
Kürekle kazılıyor bak karlar. Kürekle kazmazsan vermiyor.
İnşallah bu tahtalar yeter bize. dört beş beş.
Kapı, kapı da alıyorum ha ben.
Tam beş beş. Hayır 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 hayır.
Kapı.
Al al al. Tamam. Arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın dediğim gibi. Sizleri çok seviyoruz. Sınavlar sınavlar Eylül'e. Ne ya, ben de sabahtan beri şu şarkıyı söylüyorum, tövbe tövbe. Arkadaşlar şimdi buradan bir balta, iki balta, üç balta, dört balta. Eylül gel lan.
Fener kazıyorum ikimiz de.
Ya senin...
Fener oğlum fener.
Hı?
Biraz kaldım. İkimize koyalım.
Ya gel oğlum, gel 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 gel.
Neredesin? Benim canım gitti bu arada.
Eyvah akşam olmuş. Eylül ayva yedik şimdi. Dur lan, sabah yapmak diye bir şey var arkadaşlar. Gel Eylül. Bir Müslüman, iki Müslüman. Şimdi yerdekileri kas kas. Oh arkadaşlar bu kar topları bakın. Bayağı işimize yarayacak. Çünkü bunlarla beraber kar yapabiliyoruz biliyorsunuz. Biz de evimizi evet beraber yaşayacağız.
Kar topu yapabiliyoruz.
Kar yap kardan yaparak.
Yok lan, ikimiz beraber ayrı yapmayacağız.
Yok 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 yok. Bence evde aynı aynı evde olmamız çok iyi. Ey bak şöyle de alabiliyorsun. Ha, üzerlerine tıklayabilirsin. Üzerlerine tıklayarak alabiliyorsun karları. Şimdi bakalım bu kadar. Biraz büyük bir ev yapmayı düşünüyoruz.
Yani.
Şimdi bende fazla oldu lan. Ben şimdi blok yapıyorum. Nasıl yapılıyordu lan? Lan kar nasıl? Kim vurdu bana?
Ben de yapamam ben.
Allah! Eylül Eylül!
Ne?
O adamlar!
Yemin et.
Yemin ederim geliyorlar. Dur bir dakika, bana vurmayın lan! Kaç kaç kaç! Allah belanı versin.
Seni gördüm ben.
Eyvah öleceğim. Lan Eylül vurma! Öldüm ya! Yağmacı senin gelmişini geçmişini vuruyor. Eylül! Eylül neredesin? Sana da vur. Sana da vurmasınlar ha, dikkat et.
Ne dedim lan ben?
Oha. Şimdi evet arkadaşlar onları öldüreceğiz birazdan.
Benim şeyim kırıldı ya.
Neyin?
Köpeğim.
Bana ne?
Hmm.
Evet şimdi benim şeyim neredeydi? Tam buradaymış.
O bende de var lan.
Arkadaş. Tamam. Ne yapayım oğlum? Kar bloğu nasıl yapıyoruz lan? Abi on beş tane kar bloğu yapıyorum.
Nasıl yapıyorsun sen?
He? Crafting table'da Eylül. on sekiz tane karımız var. Oğlum iki tane niye eşya masası yaptın senin gel kafanı ya. Eylül. Eylül, Eylül, Eylül. Yağmacı yemin ederim orada. Öldürelim mi? Bence öldürelim.
Tamam.
Tamam. Eylül. Şey kalsana bize.
Ne?
Ee, meşe. Köyden.
Ya o
Bunu indirelim Eylül. Yoksa bu bizim oraya gitmemize izin vermez o.
Yatak al aslan.
Hı hı. Çünkü onunla tahta eşyalar yapacağız. Sonra bu, bunu geberteceğiz. Yoksa bu bize vurmaya devam eder. Bak geliyor. Geliyor. Bak hele. Ben de evimizi yapayım arkadaşlar.
Ne vuruyorsun lan gerizekalı?
Yok ben fazla bir olmasın. Öz olsun, güzel olsun.
Öz olsun. Olsun.
Ya ben yanlış yapıyorum ya. Şöyle, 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 şöyle. Oğlum konak yaptım. Hı, tamam şöyle yapalım. Bu kadar yeter ya. Arkadaşlar şöyle Allah.
Ah.
Git lan başımdan. Benim bloğum, ya benim şeyim kırıldı ya. Arkadaşlar.
Neyi?
He? Dur bir dakika. dokuz tane çok az ya. Benim de şeyim kazmam kırıldı. Ya küreğim işte. Kaç tane koymuşuz? üç üç dört. Dur yanlış yaptık. Dur. Eylül yaptın mı? Ne yaptın?
Vallahi kazıyorum ben hala.
Hızlı ol Eylül biraz. Dur bakalım şöyle arkadaşlar. Bir tane kendime yapayım diyorum da. Ya sopa. Tamam sopayı aldım yaptım ha. Evet, tamam şimdi şunu da kıralım. Çok zor arkadaşlar ya. Var ya. Şu adamlarla görüşüyorsunuz. Ne bileyim ondan sonra. Tamam. Eyvah. Yemin ederim geldi. üç, dört. O adam. Ey yanıma gelmezsen öleceğiz. Eylül hızlı ol Eylül. Beni öldürecek bak bu Eylül.
Geliyorum geliyorum.
Ey şunu gebertelim mi? Ey geldi. Ey ben bunu öldüreceğim. Ey vur. Erkek sen gel. Eylül. Öldürdüm. Oh be. Ee, sabahtan beri insanları öldürüyor burada. Yani hayvanları ne bileyim.
Neyse ben kendi baltamla biraz daha şey alayım. Oha. Osururum mu diyecek?
Yok lan.
Abi bu ev mi şimdi?
Evet Eylül orası bizim evimiz.
Bence çok tatlı olmuş.
Bence de.
Çok tatlı. Senin gibi aynı.
Hadi tam boşanma.
Abi al abi.
Şimdi hı.
Al.
Ne lan? Dur beni.
Karları al. Sana verdim hepsini.
Karla hilal ve yıldızım. Ha, dur iki, altı tane yapabiliriz Eylül.
Abi al al abi sana hediye bıraktım ben orada.
Tamam Eylül. Of bayağı lazımdı.
Dur lan biraz daha kazıyorum ben.
Şimdi şöyle. Evet arkadaşlar şu an evimizi yapmış bulunmaktayız. Eylül.
He.
Tabi biraz daha fazla bulman gerekiyor.
Ama iki dakika gelme ben sana. Sen yapma. Ben yapacağım.
Oğlum Eylül bayağı bulmuş arkadaşlar. Biz bunlarla evi bitiririz. Gibi. Şimdi şuradan nereden alıyorduk? Dur. on beş tane de yapabiliyorum.
Güzel.
Güzel güzel arkadaşlar.
Hmm.
O şimdi bir tane altmış dörtlük, pardon on altılık oldu.
Tamam yaptım on beş tane. Hmm. Evet çok iyi yapıyorum.
Abi bir tane, oha yemin ederim ya ki. Kaç.
Ya kaç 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 yoksa öldürür seni ama.
Abi ben on, bir tane on altılık kazdım.
Eylül on tane on altılık olsun bence.
Oha. Ama ben e, bu kadar kazdım şimdilik. Şunları al. Bak ben oraya hediye bıraktım.
Tamam.
Bana kürek ver, ben onu kazayım istiyorsan. Ama seninkinin canı az.
Vereyim mi?
Ama seninkinin canı az.
Eğer bize bol bol biraz da meşe kaz ya bence.
Yok bana şey lazım değil. Bize en çok kar lazım. Yani şey kar çok mu?
Kırıldı ya.
Bilmiyorum.
Kırıldı.
Abi şuraya da hediye bıraktım.
Tamam aldım. Teşekkür ederim.
Şuraya da al. Al al.
Hı? on altı tane yapabiliyorum.
Burak.
Hı? Evet. Ay on sekiz oldu şimdi.
Biraz daha kazsam mı? Ben kürek olsa kazsam biraz daha.
Ha? Tamam.
Kürek bana yapsana.
Evet.
Ben biraz daha kazacağım.
Ha? Tamam. Arkadaşlar biz bu
<gasps> Yağmacı yemin ederim.
sınavlar sınavlar.
Abi iki kalbim kaldı.
İş, e, öldüreyim seni.
Abi yemin ederim bak. Geliyor abi geliyor.
Allah Allah. Eyvah yemin ederim benim canım çok az. Allah. Eylül, Eylül vur.
Hı?
Oo, içecek bıraktı. İçecek şaka lan şaka. Ey bunu içersek var ya.
Evet uğursuz miyim?
E, bunu içersek ne olur biliyor musun?
Ne oldu?
Etrafımızda her yerde asker olur ve ve bizi yerler.
Evet.
Evet. Şimdi senin bize bir sürü meşe odunu bulman lazım. Hemen bul.
İki dakika bir şey yapacağım ben.
Ya Eylül hadi. Şimdi bir şey yapma.
Abi sana çok özür diliyorum ama mecburdum.
Hı. Lan ne ne hadi. Eylül hemen hadi hadi hızlı ol.
Tamam mı? Kazacağım. Meşe kalaslar da kazabilirim ki.
Baya kas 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 kas. Çok fazla kas.
Işınlanıyorum sana kazacağım.
Tamam hadi.
Neredesin lan?
Hadi hızlı Eylül biraz daha.
Ama evin içine niye giriyorum ben? Gidiyorum.
Tamam. Hadi hızlı hızlı hızlı. Ben de geleyim hatta.
Hatta yok lan, sen evin başında dur.
Ha, tamam.
Sen evin başında dur, ben yaparım o kadar.
Hızlı ol.
Tamam. Gidiyorum. Burayı kazacağım.
Arkadaşlar Eylül kazsın. Biz de evin yakınlarında kazalım bari. Evin yakınlarında var.
Hı hı. Aa, sen de oraya mı gitmişsin?
He.
Gelmiş miyim ama ben yine de başka bir yere kazacağım.
Tamam. Bayağı olsun.
Bir
Dur. üç üç tane çam odunu var. Buna ihtiyacımız yok. Sadece çam kütüğü, kütüğü olsa yeter değil mi? Şimdi Eylül.
yirmi bir tane yaptım şimdi.
Eylül aklında bulunsun.
Hı.
Şöyle bir şey var.
Ne?
on beş tane olursa bir altmış dörtlük oluyor.
Hı. Ne? Küçük mü yoksa meşe kalsam mı?
Kütük bulursan on beş tane. Bir altmış dörtlük elde edebiliyorsun. Bende dokuz var.
Sana bir hediye bıraktım.
on da kırıldı.
Aa tavşan hem de eti.
Tamam. kırk dört tane yapabiliyorum ben.
Küçük.
Evet.
Kırdım. Ben de küçük kırayım.
Bununla ne yapabiliyoruz lan? Bunu evet. altmış, altmış altı tane bloğumuz var. Bir altmış dörtlük var yani.
İyi.
E şimdi sen biraz kar kaz bize.
K- kar mı?
He.
İyi tamam ben kızayım.
Şeyin var mı küreğin?
Yok.
Gel yapayım sana.
Ver iki dakika yapayım.
Ey sana iki tane veriyorum, al.
Neredesin lan?
Evin oraya gel.
Tamam geldim.
Al iki tane.
Ben de sana bir hediye bırakacaktım.
Ya öf, senin hediyelerini.
Bunların hepsi sende kalsın şimdi.
Al kılıç da vereyim sana.
Ablam bunlar da senin hepsi.
Tamam. Kılıç da al.
Hı hı. Tamam Allah razı olsun.
İki tane de bende şey. Al kılıcını. Tamam.
Allah razı olsun.
Hadi tamam, bunlar bize birazcık yeter arkadaşlar. İdare edeceğiz bunlarla.
Mecbur.
Sonradan evet evimiz.
Bende şu an bunlar var sadece.
Hmm.
Hadi kazıyoruz.
Şu, tamam. Evin girişi köye baksın arkadaşlar. O yüzden yatağımızı Eylül'le birlikte yan yana koyalım.
Bence de.
Bu beyaz halıymış ya. Halıya ihtiyacımız yok.
Bence lazım ya. Ha süs olarak aldım ben.
Bayağı fazla bu Eylül. Eylül on tane on altılık getirirsen çok iyi olur. Evimizi tamamlarız o zaman. İki tane verdim. Değil mi?
Hı hı.
Kırıldı mı hemen birincisi?
Evet.
Harbiden ha, benimki de kırılmak üzere. Ben iki tane on altılık buldum.
Sen ne diyorsun oğlum? Ben üç, dört tane on altılık yaptım bile.
Tamam. Arkadaşlar şimdi ee, kar, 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 kar. on bir tane karımız var şu an. Dur bir ya. Neyse boşver. Şimdi evimize doğru gidelim arkadaşlar. Birazdan herhalde ev biter Eylül'ün getirdiği şeylerle. Bloklarla. İkincisi de kırıldı değil mi? He? Hadi gel.
Abi gel sana bir hediye vereceğim.
Hı.
Al.
Neredesin lan?
Gel gel aşağı in öyle.
Ver ver. Hı.
Oha oha oha, harika. Güzel.
Bu kadar yetmez. Daha biraz daha yapacağım. Biraz daha bulup geliyorum. Yedek bir küreğim daha vardı aslında. Onunla kazayım. Tabii yedek bir küreğim daha vardı böyle.
Tamam tamam.
Onunla kazayım.
Evin her yerini kar yapacağım. Eyvah, benim birincisi kırıldı. Bir şey olmaz. Evet.
İki dakika benim yanıma gelmeyin. Ben kendim kazayım.
Evin içindeki her şeyi şey yapalım arkadaşlar. Evin her yerini yani kar yapacağız. Güzel.
Bir dakika hepsini kıracağım.
Hey, niye tek tek kılavliyorsun lan?
Ne kıracağım? Hı. Aa, ey! Oğlum yağmacılar gelmesin ha. Biraz onlara yakın da o yüzden.
Ya orasını ben bilmem. Kendi çare, başının çaresine bakacaksın.
Niye? Biliyorum.
Evet, şimdi ben biraz daha kazıyım. Eylül hızlı ol.
Çok hızlı olmaya çalışıyorum kanka. Hı.
Kaç tane yapabiliyorum? on. kırk dört tane yapabiliyorum Eylül getirdiklerinde. Kar. kırk dört tane kar kullanabiliriz.
Biliyor musun sen? Bu çok az. Biraz daha kazıyorum.
Hadi bismillah, hadi biraz daha, biraz daha.
Ama vallahi o kadar getirmek istedim.
Tamam. Ben yapıyor muyum? Evet. Tamam, bitti. Arkadaşlar herhalde evimizi bir sefer tamamlayabiliriz gibi. Evin yerlerini de kar yapalım.
Kaldı, çok az kaldı, çok az kaldı. Sana bir hediye daha getirdim.
Evet, şimdi şöyle. Ne yaptın Eylül?
Kırıldı. Abi kırıldı.
Sanki benimki kırılmadı.
<laughs> Kırıldı ya.
He.
Allah telefon sesini kısın şunu.
Crafting, crafting table nerede lan?
Işınlanıyorum sana.
Crafting table'ı nereye koyduk?
Ben değil oğlum, vallahi ben değil. Getirdim. Aha burada mı? Abi sana bir hediye getirdim.
Tamam. Ne getirdin bana yine? Ver bakalım. Tamam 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 tamam, fazlasıyla yeter. İki tane demir kılıç yapabiliyoruz. Yaptım Eylül. Al.
Ama bende kılıç var ki kullanmadım.
Demir Eylül, demir.
Tam demir ben de onu da kullanacağım.
Evet şimdi arkadaşlar. Crafting table nerede?
Ne kadar bu kadar burada oğlum iki O kadar yeterli mi?
Şimdi bir tane bundan. Hı?
Yeterli mi o kadar kar?
Bundan. Bence yeter.
Bak yeterse gerçekten doğru.
La yeter yeter.
Tamam.
Evet hadi.
Yemek mi var? Tavşan ayağı yemek ister misin?
İyi. İyi. Yenmiyor ki oyunda.
Aç ağzını.
Eylül şey getir.
Aç ağzını.
Eylül.
Ne?
Ee, crafting table içeri getir.
Of. Ya bir şey diyecektim ama neyse. Getirdim. Getirdim. Abi sana verdiğim karlar yetti mi?
Hı.
Baya.
On fazlasıyla yetti. kırk tane yapmışsın.
Evet.
Evet arkadaşlar çok iyi oldu.
Crafting table'ı nereye koyayım? Bence şuraya. Bak dur, durduğum yere crafting table'ı koyayım mı? Hı?
Eylül. He?
Durduğum yere crafting table'ı koyayım mı? Durduğum yere benim.
O, olur.
Buraya koyayım bence de. Çok güzel oldu. Ama kapı kapı getirmedim. Kapı getir yapayım. Abi iki dakika sakın şey yapma. Ben iki dakika e, bir şey.
Eylül evden Allah yere düştü.
Abi dur dur. Sakın kapı falan yapma.
Ya ne kapısı iyi, ben kapı niye yapayım? Eylül bize kar yetmedi, yenisini yapacağım.
Yine mi yapayım ben?
Hayır hayır.
Bana şey ver, kürek ver, yaparız.
Yapma.
Abi sana
Bakayım kaç tane yapabiliyorum. otuz iki tane daha kar.
Abi sana bir hediye getirdim.
Hı.
Bak ne?
Böyle bakacağım. Hı.
Altı yer.
Hı. <laughs> Arkadaşlar Eylül bayağı şey yaptı bu videoda.
Köyden çaldım. Ben ne kadar kötü birisiyim.
Hı.
Neyse.
Ben de de.
Karnımdan ses geliyor lan. Aa bu ne? Bu ne lan? Bu ne adam? Süs mü yaptın?
Dur bakayım. E ışık alsana köyden.
Ben sana ama fener vermiştim.
He tamam. Feneri de asalım.
<laughs> İki tane getirdim ben. Yine de.
Tamam. Dur şurayı kıralım.
Sen bana ver istiyorsan ben asayım. Aa kar geldi lan bana. Bedava. Bir tane.
Ver lan.
Al. Kar.
Onlar evin karı. yirmi.
Bak kar topu lazım mı?
Yok Eylül.
Tamam.
Şimdi evin üstünü kapatalım arkadaşlar.
Fener de getire şey meşe pardon. Meşe getirebilirim ha, meşe meşale getirebilirim istiyorsun. Ama şey aa abi onları boşuna harcama bence. He?
Evet evimiz şimdilik oldu. Eylül cam yapalım.
Bana hemen kürek ver.
Kürek.
Hemen gidip kum kazmaya kum İstediğin kadar ver.
Al bir. Kaç tane vereyim? Fazla vereyim. Dur biraz fazla yapayım sana.
Üç tane ver yeter bence. Abi senden bir şey isteyeceğim.
Al Eylül, sana bol bol kürek yersin.
Tamam tamam yeter. Tamam bir tamam dört tane verdi.
Tamam.
Abi ben e, kum kasmaya gidiyorum. Hadi bay bay.
Bay bay. Görüşmeyiz.
Tamam.
Neyse ben kaçıyorum.
Şimdi ben de çöpleri atayım arkadaşlar. Şöyle.
Oğlum kum bulmak biraz burada zor olabilir belki.
Olsun oğlum, bulmamız lazım.
Aa buldum bile. Evin yakınında değil, bir tık uzağında.
Tamam.
Aa.
Şimdi iki tane de fenerimiz var arkadaşlar. Feneri çok iyi. Bir buraya asalım. Bir tane de buraya asalım.
Kaç? altmış dörtlük?
İki altmış dörtlük yeter. Yok, bir altmış dörtlük.
Yapma söyle
Bir altmış dörtlük. Bir de yakıt. Yakıtı nereden bulacağız? Tam yakıt var evde. Nasıl biliyor musun?
Nasıl?
Kalasları şey olarak kullanabiliyoruz, yakıt. İstiyorsan cam yapmamıza gerek yok aslında. Şunu kullanabiliriz. Çit.
Yok lan. Şunlar. Ben yaparım. Aslında çift daha güzel olmaz mı?
Tamam. Bence de. Gereği.
Tamam o zaman. Ama yine de yirmi beş gün yapmıştım. Bari kalsın orada. Ama ben bir şey daha hediye getireceğim. Biraz şey. Kar topu kazacağım.
Hı. Niye Eylül?
Yedek kalsın.
Şimdi arkadaşlar buradan çit yapalım.
Allah kırıldı. İkincisine geçtim.
Dört tane verdim oğlum sana zaten. Bence çok iyi oldu oğlum ev. Harika oldu arkadaşlar. Evet, evimiz böyle. Şimdi şunu.
Oğlum ben öyle.
Tamam. Evet.
Dördü de kırılsın öyle.
Tamam. Arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kendi çapımızda çok güzel bir ev inşa etmeyi başardık. Ee, bu serinin devamının gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın.
İki dakika bir ses yapacağım.
Ne?
Bir dakika.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Abi ses yapacağım.
Ne Eylül?
Bak.
Arkadaşlar Eylül'ün şeyi kırılmış. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Like atıp abone olmayı unutmayın.